Merhabalar değerli silah severler. Ben Ömer Usta. Bugünkü videoda Browning on dört diye yaptığım boyayı sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet. Her zaman kontrol etmekte fayda var arkadaşlar. Evet. Bu silah arkadaşlar zamboya, yani menevşte diyebiliriz. Zamboya da diyebiliriz. Evet. Yaptığım bu. Şöyle bir boya ettik ha. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Evet, yaptığımız boya bu. Arkadaşlar. Bu Browning on dört diyor arkadaşlar. Tek hareketli bir silah. Bunda sadece namlu hareket eder. Horoz etmez. Şarjörü da düşmez. Evet arkadaşlar. Silahlarınıza, ruhsatlı silahlarınıza siyah, parlak, meneviş, krom, selopop boya, titanyum, her şekil boya bizde mevcut arkadaşlar. Altı beyaz, üstü siyah, üstü beyaz, altı siyah, tek renk, mavi renkler, her şey olabiliyor arkadaşlar. Evet. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Saygılarımı sunuyorum. YouTube kanalıma da üye olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hayırlı ve mutlu günler diliyorum.